Değerli izleyenler, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, Anadolu Soruyor programında ülke ve Kahramanmaraş gündemine ilişkin önemli sorulara cevap verdi. Aksu TV, Kon TV, Kanal Fırat ve Kanal Urfa Televizyonu'ndan ortak yayınlanan programda kentimize konuk olan misafirler de Aksu TV'yi gezerek kente dair görüşlerini Aksu Haber ile paylaştılar. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, Anadolu Soruyor programında ülke ve Kahramanmaraş gündemine ilişkin önemli sorulara cevap verdi.
AK Parti birçok şeyi unutturdu bu topluma. Yani kuyrukları unutturdu, sağlıktaki temel sorunları unutturdu, eğitimdeki temel sorunları unutturdu. AK Parti iktidara geldiğinde 12 yaşında, 13 yaşında, 15 yaşında olan çocuklar bugün 25 yaşında, 30 yaşında ve o eski günleri görmediler.
Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan'ın moderatörlüğünde birçok yerel ve uydu kanalında da naklen yayınlanan Anadolu Soruyor'da Ünal'a soruları Aksu TV Genel Müdür Yardımcısı Erol Öner, Kon TV Genel Yayın Yönetmeni Nurettin Bay, Kanal Fırat Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbıyık, Kanal Urfa Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Özer yöneltti.
Çünkü o Germenika mozaiklerinin olduğu bölge kamulaştırılması gerekiyor ama 55 milyonun üzerinde bir rakam tutuyor.
Sayın Başkanım, orada araya girmek istiyorum efendim. Yani şimdi Germenik Antik Kenti'nin bulunduğu bölge çok büyük bir bölge biliyorsunuz. Yani o bölgede belirli bir bölge efendim yani kazılıp yani hizmete giremez mi? Yani bunu yıllarca biz bekliyoruz. Hemen Gaziantep efendim devreye soktu ve gerçekten güzel turist çekiyor. Yani buraya insanlar biber yemek için, dondurma için.
Sadece Gaziantep, geçen gün Urfa'ya gittim.
Evet.
Mesela Urfa'da o Halepli Bahçe muhteşem mozaikleri gördüm. Çok hoşuma gitti. Kültür Bakanlığımız yaklaşık 65 milyon para harcamış. Şanlıurfa'ya güzel bir müze kazandırmışlar ve o mozaiklerle ilgili çok güzel bir kapalı müze oluşturmuşlar. Kıskandım. Kültür Bakanımızla görüştüm. Dedim ki biz aynı şeyi Germenika'ya yapmak istiyoruz. Şimdi onun
Efendim onu çok bekliyoruz.
inşallah şimdi proje çalışmasını yürütüyoruz.
Aksu TV, Kon TV, Kanal Fırat ve Kanal Urfa Televizyonu'ndan ortak yayınlanan programda kentimize konuk olan misafirler Aksu TV'yi gezerek kente dair görüşlerini de Aksu Haber ile paylaştılar. İlk olarak Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan, kente ve Aksu TV'ye dair görüşlerini belirtti.
Aksu Televizyonu modern stüdyolarıyla, teknik altyapısıyla gerçekten Türkiye'de çok önemli hizmetler veren bir televizyon kanalı haline gelmiş. Artık yerel televizyonlar sadece barakalardan yayın yapan televizyon kanalları değil.
Bugün televizyon kanalları her türlü altyapıya sahip olan televizyon kanalları, teknolojisini yenilemiş, spikerlerini yenilemiş, programcılarını yenilemiş bir yapıya sahip. Aksu Televizyon'da hakikaten çok mükemmel bir tarzı var, çok mükemmel bir yönetimi var. Ben sahiplerine, başkanına, genel yayın yönetmenine teşekkür ediyorum. Ayrıca Maraş'ı çok beğendim. Sayın Mahir Ünal çok büyük hizmetler yapmış. Belediye başkanı önemli hizmetler yapmış. Seçmen de Maraş'ta bunu fark ediyor. AK Parti iktidarı döneminde Maraş gelişmiş bir büyük Avrupa kenti haline gelmiş. Burada ben şaşırdım, hayran kaldım. Ben de Kayseriliyim. Ankara'da ikamet ediyorum ama Maraş'ın çok büyük mesafeler aldığını gördüm. Size de teşekkür ediyorum.
Kon Tv Genel Yayın Yönetmeni Nurettin Bay da kurumumuzdan övgüyle bahsederek Aksu TV'nin bölgede birçok televizyon kanalına göre çıtasını hızla yükselttiğini belirtti.
25 yıllık meslek hayatımda Anadolu'nun neredeyse tamamındaki yerel, ulusal, bölgesel yayın yapan kanalların tamamını gördüm, geziyorum, biliyorum. Aksu çıkış olarak da güzel bir çıkış yapmıştı. Hemen ulusal uydu yayına başladı. Ve Kahramanmaraş'ın da tek kanalı, o özelliği de çok artı bir özellik. Ve bugün dün de sizin misafiriniz olduk. Hem stüdyolarınızı gezdik, hem haber merkezinizi, program merkezinizi gezdik. Hakikaten Anadolu'nun illerinin neredeyse tamamında olmayan imkanlara sahipsiniz. Bir kere binanız televizyon için özel yapılmış. Televizyon için özel yapılmış binalara Anadolu'da rastlamak mümkün değil. Genelde çarşı merkezlerinde, dairelerde, yani bir katın birkaç dairesinde yayın yaparlar. Bunda stüdyolar için biliyorsunuz yükseklik çok önemlidir. Bir kere stüdyo imkanlarınız çok güzel. Ama asıl güzel olan tabii ki o stüdyolardaki yayını uyduya taşıyan, orada da izleyiciye götüren cihazlar. Kullandığımız mikrofondan tutun da kameraya kadar büyük bir atılım yapmışsınız. Dünyada ulusal ve uluslararası kanalların kullanmış olduğu bir sisteme geçmişsiniz. Özellikle orada hangi altyapı varsa, hangi görüntü mikseri varsa, hangi kamera varsa, hangi kablo varsa hepsini temin etmişsiniz. Şahsen isim vermeyeyim ama 5-6 tane ili dolaşarak buraya geldik, bu bölgeye yakın illerde. Ben herhangi bir yerde bu kadar güzel bir televizyon altyapısı ve yayıncılığı da bu kadar güzel ve kalite olan bir yer görmedim. Sizleri tebrik ediyorum.
Ercanlar 1 Mayıs Emek